Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkada çok tatlı bir misafirim var. Çok minnoş, çok teknolojik, çok gösterişli, çok tatlı. Görünce beğeneceğinize eminim. Bugünkü misafirimiz Keren Stardus. Dostlar, bu gördüğünüz küçük canavar birçok işimize yarayabilecek bir motosiklet. Nasıl? Gündelik hayatımız malum. Çok fazla trafik var. Trafikte herkes gergin ve trafiğe girdiğiniz zaman yeri geliyor saatlerce bekleyebiliyorsunuz. Gideceğiniz mesafe on dakika ama trafik yüzünden yirmi dakikada olabiliyor, otuz dakikada, kırk dakikada olabiliyor. Tabii ki biz zamanımızın trafikte ölmesini istemeyiz. Bu yüzden aslında trafikteki insanlar biraz gerginler. Bu yüzden agresif bir trafik var ve biz bu trafikte bekleyen taraf olmak istemiyoruz. Bunun yanı sıra diyelim ki motosikletiniz var. O da olabilir. Yüksek C C bir motosiklet kullanıyorsanız onu da çıkarmak istemiyor olabilirsiniz. Isınma problemi var, yakıt problemi var. Trafikte aman motorumu düşürdüm, çok geniş aradan giremedim vesaire gibi birçok problem var biliyorsunuz. Diyelim ki büyük motorunuzu da çıkarmak istemiyorsunuz. Küçük, yakın mesafeye gideceğiniz bir motosiklete ihtiyacınız var. Stardust'u o zaman sizin için inceleyelim. Peki Stardust'la ne yapabiliriz? Stardust'la nereye gidebiliriz? Stardust bizi ne kadar götürür? Stardust benzinli mi? Güzellik tabii ki göreceli bir kavram ama Stardust güzel mi? Hep beraber inceleyeceğiz. Motosikletin teknik detaylarıyla birlikte her şeyini size açık açık anlatalım, olur mu? O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, Stardust'la nereye gidebiliriz? Yakın mesafelerde çay içmeye, kahve içmeye, arkadaşlarınızla sosyalleşmeye gidebilirsiniz. Gideceğiniz mesafe çok uzun değilse arabanızı veya büyük C C motosikletinizi veya trafiğe sokmak istemeyeceğiniz herhangi bir aracınızı çıkarmak istemiyorsanız bu motosikletle bahsettiğimiz trafikte çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Zaten çok tatlı, çok ilgi çekiyor. Bir haftadır ben bu motorla geziyorum. Kawasaki'yi çıkarmıyorum. Küçük yerlere gittiğim zaman, çay kahve içmeye gittiğim zaman, bir arkadaşımın yanına oturmaya gittiğim zaman Stardust'la gidiyorum ve çok da eğleniyorum. Çünkü çok dikkat çekici. Özellikle akşam çıktığınız zaman çok keyifli oluyor, çok dikkat çekici hale geliyor. Çünkü ambiyans aydınlatmaları çok ilgi çekici. yedi farklı renk seçeneği var. Renkli renkli de yanabiliyor, tek renk de yanabiliyor. Sizin seçtiğiniz renkte seyahatinizi gerçekleştiriyorsunuz. Şu oluyor. Benim başıma gelen şu.
Adam bir şey konuşuyor arkadaşıyla. Konuştu, konuştu, konuştu. Şu, sonra bir daha bir dönüyor bakıyor. Bir inceliyor, bakıyor. Sonra o neydi diyor arkadaşına. Bu ilgiyi toplayan bir motosiklet. Özellikle hanımefendilerin ilgi odağı. Çünkü tasarımı çok dikkat çekici. Bunu tabii ki kadınlar için daha uygun, erkekler için daha uygun diye ayırmıyorum. Birkaç farklı rengi var. Binip fıtı fıtı, minnoş minnoş yolculuğunuzu yapabilirsiniz. Dostlar bir de motosiklette iki tane şöyle yanında küçük çantaları var. Bu çantaların da içinde omuz askıları var. Şu ebattaki bir çantaya neler koyulur? Telefon, varsa power bank'iniz, şarj kablonuz, şarj adaptörünüz vesaire hepsini alacaktır ve bundan iki tane var. Çok tatlı duruyor motorun üstünde. Kullanmaya da bilirsiniz. Peki bu kadar anlattık. O zaman bu motosikletin hünerleri nelerdir? Bu motosiklet teknik olarak hangi özelliklere sahip? Bu motosiklet neler barındırıyor bünyesinde? Bunlardan size biraz bahsedelim. Size de bahsedelim. Arkadaşlar Stardust'un maksimum gücü bin dört yüz kırk watt. Aynı zamanda seksen altı Newton metre tork ve kırk beş kilometre sürate kadar çıkabiliyor. Fabrika der ki Orhan Bey bu motosiklet yüzde yüz şarj ile doksan kilometre gidebilir. Ben de derim ki siz bunun testini düz yollarda yapıyorsunuz. Fakat biz bunu engebeli yollarda, dur kalklarda, yokuş yukarı, yokuş aşağı kullanıyoruz. Bu değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden beni kırmazsanız bir on kilometre oradan kırpacağım derim. Yani ortalama yetmiş beş seksen kilometre götürüyor bu motosiklet yüzde yüz şarjla. yüzde on sekiz eğimli yokuşları bu motosiklet ile çıkabilirsiniz. Peki bu motosiklet ne kadar elektrik harcıyor? Malum tasarruf devrindeyiz. Yakıt bizim için önemli. Peki bu motosiklet yüzde yüz şarja kaç lirayla ulaşıyor? Dostlar güleceksiniz çünkü ben okuduğum zaman gülmüştüm. üç lira ile beş lira arasında değişkenlik gösteriyor. Ortalamasını dört lira alalım biz. dört liraya yüzde yüz şarj olup yetmiş beş kilometre, bakın bu benim verim yetmiş beş. Fabrika doksan diyor. Ben yetmiş beş diyorum. yetmiş beş kilometreyi dört liraya gidebiliyorsunuz. Çok komik bir rakam. Fazla komik bir rakam ama çok hoşumuza gitti. Peki bu bataryamızın kilosu nedir? Dostlar batarya dokuz buçuk kilo. altı saat ile sekiz saat içerisinde yüzde yüz şarja ulaşmış oluyor. Arkadaşlar bu motosiklet kaç kilo biliyor musunuz? elli beş kilo batarya hariç. Bataryada dokuz buçuk kilo, on de total ağırlığı altmış beş kilo. Peki motosiklete o kadar minnoş dedik, tatlış dedik, bir sürü şey dedik. Arkadaşlar motosikletin maksimum taşıdığı ağırlık ise iki yüz on beş kilo. Arkadaşlar motosiklette disk frenler tercih edilmiş, iki pistonlu kaliperlerden oluşuyor ön arka. Dostlar motosikletimizin lastik ebatları da ön arka seksen seksen on. Dostlar dedik motosiklet dedik, çok tatlı dedik, çok güzel dedik. Bir de bunun teknolojik kısmı var, onu da övmüştük hatırlarsanız. Motosiklet L C D gösterge paneline sahip. Ön arka farlarımız led. Arkadaşlar motosiklette anahtarsız çalıştırma özelliği var. Ve motora bir de U S B girişi koymuşlar. Çantasına, selesine, telefon tutacağı takarsanız telefon tutacağına sabitlediğiniz şarja ihtiyacı olan herhangi elektronik bir malzemenizi şarj edebilirsiniz. Dostlar motorda en çok hoşuma giden özelliklerden bir diğeri de hız sabitleyici olması. Hız sabitleyici peki nasıl çalışıyor?
Tapa gaz yapıp hız sabitleyici tuşuna basılı tuttuğunuz zaman motosiklet, örnek veriyorum, on kilometre süratle gidiyor. Tapa gaz, basılı tuttum hız sabitleme tuşuna, ne oluyor? Elini çektin gazdan, motosiklet yavaş yavaş top speed'ine doğru kendisi ilerliyor. Yani on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırk beşe kadar bu şekilde kendisi çıkıyor. Ama tapa gaz yapmadım. Yarım gaz yaptım. yirmi kilometre süratle gitmek istiyorum. Yine hız sabitleme tuşuna basılı tutuyorum. yirmi kilometrede sabit bir şekilde ilerliyorum. Ve hoşuma giden bir diğer şey, motosiklette alarm var. Yani şöyle bir şey. Motosikleti çalmak istiyor diyelim birileri. Geldiler pis insanlar, hoş olmayan insanlar motorunuzu çalacaklar. Motorumuz şu an orta sehpada. İndirdim, çalacağım. Şu an motosiklet, şöyle göstereyim, dokunmuyorum. Sallıyor kendini. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Sallıyor. Hiçbir şekilde şu anda bunu iterek götüremezsiniz. Çünkü lastikler kendini kilitledi. Uyarı veriyor motosiklet. Beni götüremezsin diyor. Benim diyor sahibim sen değilsin diyor. Ne yapıyorsun sen diyor. Kısacası izin vermiyor. İterek götüremezsiniz bunu. Dostlar, motosiklette bir diğer hoşuma giden şey ise led ambiyans aydınlatma demiştim hatırlarsanız. Özellikle karanlıkta sürüş yaptığım zaman dikkatlerin benim üzerimde olduğunu söylemiştim az önce. Bahsettiğim olay şu. Açtım. Şu anda hava tam karanlık olmadığı için net bir verim alamayabiliriz. Beyaz, yeşil, mavi, sarı, birçok renk var bu şekilde. Aynı zamanda dediğim gibi durmadan tüm renklerin de sırayla yandığı bir seçeneği var. Tuşa her bastığınızda bu değişiyor. Gerçekten çok dikkat çekici. Karanlıkta sürüş yaptığınız zaman görünürlüğünüz daha yüksek. Yani şu anlamda aslında bu bize katkı sağlıyor. Akşam sürüş yapıyorum. Önümde araba var. Aynasından beni fark etmesi çok daha kolay oluyor. Çünkü ışıl ışıl yanan arkasında bir şey var. İster istemez gözler aynaya gidiyor.
Arkadaşlar motosikletin gece aydınlatması da bu şekilde. Şuradan şöyle tuşa bastığımız zaman istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Çok keyifli. Çok da dikkat çekiyor. Şöyle modları var. Yanıp sönüyor. Bir şeyler oluyor. Komple renkli yananı da var. Keyifli bir motosiklet.
Dostlar evet, seleyi anahtarla açabiliyoruz doğru, ama şuraya fabrika bir tuş koymuş. İki kere dokunuyorsun, çıt, sele açılıyor. Peki seleyi açtık, selenin içinde neler var? Motosikletimizin bataryası yine sele altında, şarj adaptörümüz yine sele altında ve motosikletin gidonunu sele altından kilitliyoruz. Evet, bana da garip gelmişti ama bu motosiklette sele altından gidon kilitleniyor. Ve şarteli de var. Şarteli kapattığın zaman motosiklete hiçbir şekilde elektrik gitmiyor. Evet, bir yerlere gidiyoruz dedik, kahvemizi içmek istiyoruz vesaire ama çantamız var. Nereye koyacağız? Burada şarj adaptörümüzün olduğu bir yer var. Şarjınız zaten yüzde yüz ise adaptörü yanınızda taşımanıza gerek yok. Çünkü ne kadar menzil gitmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuz. Peki ben bunu evde bıraktım. Buraya ne koyabilirim? Cüzdanımı koyabilirim. Eldivenimi koyabilirim. Bilimum küçük malzemelerimi buraya koyabilirim. Ve çok tatlı, hiç zorlanmadan da selemi şu şekilde basıp kapatabilirim. Evet Orhan, iyi hoş diyorsun da bu alan bana yetmez. Ben daha fazla malzeme götürmek istiyorum. Ben kaskımı da içine koymak istiyorum diyorsanız yine bu motosikletin bir sürü eşya taşımanızı sağlayacak çantalı versiyonu da var. Çantanın tasarımı motosikletle birebir aynı. Rengi de aynı, tasarımı da aynı. Aynı minnoşlukta işlevsel.
Yani istediğiniz eşyanızı o çantaya da koyup götürebiliyorsunuz. <laughs> Sıkıntı kalmıyor ortada. Aynalar. Oturdum. Seyir halindeyim. Aynalar beni tatmin ediyor mu? Dostlar, aynanın yarısını kollarım kapatıyor. İsterseniz ayna uzatma aparatı kullanabilirsiniz ama kalan yarısı zaten işinizi görecektir. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Dilimiz döndüğünce motosikleti sizlere anlatmaya çalıştık. Beğendiyseniz ne mutlu. Motosikletle alakalı detaylı bilgilere de açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.